Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Oyak Yatırım, DOHOL, MIPAZ, DAGI ve KAPLM Ambalaj'ın analizini yapacağız. <clears throat> Öncelikle Oyak Yatırım'la başlayalım haftalık grafikte. Şimdi King Kong Junior'la baktığımızda haftalık periyotta, orta uzun vadeli periyottur. Şurada tuzak bir sattan sonra al sinyali gelmiş tam trend desteğinde. Yani iki otuz sekiz, iki nokta kırk seviyesinde al geldikten sonra sekiz seksenlere kadar, yani dört kat bir prim yapıyor arkadaşlar. Ciddi bir sinyal. Geri dönüşte şurada su tuzak sat sinyali, tam tuzak değil aslında, düşüş gerçekleşmiş. Sat sinyalinden sonra düşüş gerçekleşip tekrardan altı otuz altılarda al sinyali geliyor. altı otuz altılarda aldırdıktan sonra on iki seksene kadar iki kat prim daha yapıyor. En son düşüşte artık sat sinyalinin geldiğini görüyoruz. Sat sinyalinden sonra düşüş gerçekleşiyor ve şu an hala buy sinyali yok. Aynı zamanda işin kötüsü yükselen majör trend kırılmış. Trend kırılımları, e, çok iyi bir durum değildir. Trend kırılımları teknik stop seviyesidir arkadaşlar. Şurada güçlü bir yatay desteği var. Aynı şekilde şurada da destekler var. Bu desteklerde, e, tutunamamış, altına inmiş. beş seksen beşlere kadar sarkma gösterirse buradan güç alması muhtemel. Ortalamalarına baktığımızda mumlar E M A yirmi bir, E M A ellinin dahi altına inmiş. Şu an, e, geçmeye çalıştığı seviye beş haftalık şu siyah ortalamamız E M A beş. Bu seviye yedi sıfır sekizde, ilk etapta yedi sıfır sekiz seviyelerini yukarı kırıp yedi yirmi ikiye kadar, yirmi bire kadar tırmanış gerçekleştirmesi lazım ki E M A dokuza temas etsin. Yani önünde şu an kırılması gereken aslında dört tane bir direnç var. İlk direnç yedi sıfır sekiz, yedi yirmi iki, yedi otuz beş ve asıl geçilmesi gereken direnç yedi elli beşte. Bunları tek tek yukarı kırıldığı takdirde tepki çıkışlarından bahsedebiliriz. Ama bu şekilde düşüş devam ederse ve dirençleri kıramazsa E M A yüze kadar, altı on dokuza kadar geri çekilme yaşayabilir. Kısa vadeli olarak baktığımızda kısa vadede geçilmiş şu an yedi sıfır üçte, e, geçmesi gereken yedi sıfır dörtte bir direnç var. Daha sonrasında yedi sıfır altı ve yedi on üçü yukarı kırmayı başarırsa yedi kırklara doğru yol alabilir. Bunu da takibini yapmak lazım. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun altında olması negatif. Parabolik S A R tepedeki satıştan itibaren negatifte. Ortalamaların Tenkan-sen ve Kijun-sen'in de altında olduğu için haftalık trend negatifte. Haftalık trendin iyileşmesi durumunda, yani şu bulutun üzerine en azından yedi yetmişlerin üzerine kendini attığı durumda, e, tekrardan parabolik S A R'ı da takip ederek kararlar verilebilir.
Dohol'e baktığımızda King Kong Junior'la açalım. İlk etapta King Kong bize yol gösterici oluyor. Bakın şuradaki düşüşte arkadaşlar pandemi dibi iki sıfır beşlerden bir yirmilere kadar düşüyor. Daha sonrasında çıkışta bize bir altmış ikilerden aldırmış. Tekrardan <clears throat> bir altmış ikilerden iki kırklara kadar tırmanmış. Şuradaki düşüşte sat sinyali gelip tekrardan al geldi. iki sıfır sekizlerde aldırdıktan sonra dört yirmilere kadar tırmandığını görüyoruz. En sonunda bakın sat sinyali geldi. Artık sat sinyalinden sonra düşüş gerçekleşmiş. Şu an çıkış yapmaya çalışıyor. Ama haftalıkta King Kong'da al sinyali görmeden işlem yapmak mantıksız olur. Ortalamalarına baktığımızda şu an E M A ellinin dahi altında geçmesi gereken önemli bir E M A dokuz direnci var ilk etapta. Bu direnç iki yetmiş beş seviyesinde. iki yetmiş beşin üzerine atmayı başarırsa kendini iki seksende E M A elli direnci karşısına çıkacak. iki sekseni de geçtiği takdirde iki seksen yedide E M A yirmi bir yukarı kırması halinde e, çıkış gelme ihtimali olabilir. Ama şöyle baktığımızda e, bir yıllık süreçte bir rallisi mevcut. Bu rallinin sindirmesini e, ne kadar yapar? Yani e, orada yatayda bir formasyona yatar mı? Yoksa tekrardan yukarıya doğru mu çizer formasyonu? Bunun takibini e, yapacağız arkadaşlar. E, bu yüzden teknik al sinyallerini mutlaka iyi değerlendirmek lazım. Özellikle King Kong'un haftalıkta buy vermesi lazım. Haftalıkta şu şekilde bir buy sinyali görürsek iki üç kat belki dört kat çıkma potansiyeli olabilir. Takibini yapacağız. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun üzerine kendini atmayı başarmış. Şu an atmaya çalışıyor. Tenkan-sen direnci çıkıyor karşısına. Bu direnç iki yetmiş beş seviyesinde. iki yetmiş beşin üzerine kendini atabilirse ve parabolik sarı noktaları mumların altında yanarsa oldukça olumlu bir görüntü olabilir DOHOL için. Mipaz'a bakalım. Mipaz'da e, tepede bir e, şöyle baktığımızda iki bin yirmi pandemi dibinde bir altmışlardayken altı ellilere kadar çıkmış. Şurayı bir ikili tepeye benzetmiş. Bu çıkışlar tepki çıkışı olabilir. Bu şekilde düşmeye devam ederse arkadaşlar e, tekrardan üçlü ikili seviyeleri görebilir. Ama şöyle bir e, yatay attığımızda bu seviyeler üç ellilerde bir destektir. Bu seviyelerin üzerinde kalması gerekiyor mutlaka. üç ellilerin üzerinde kalmalı. Ortalamalarına baktığımızda şu an E M A ellinin ve E M A yirmi birin altına inmiş. Yani mutlaka şu seviyelerin dört yirmi birin ve dört yirmi sekizin üzerine kendini atması lazım. Olası geri çekilmelerde dört sıfır altı ve asıl güçlü destek üç seksen iki önemli desteklerdir. Bu desteklerin üzerinde kalması gerekiyor. Bunun takibini yapmak lazım. Günlükte baktığımızda da günlükte E, geçilmesi gereken e, ilk direnç E M A beş direnci dört on dokuzda. Daha sonrasında dört yirmi dört ve asıl geçmesi gereken dört otuz dördü yukarı kırabilirse çıkış trendi başlayabilir. Geri çekilmelerde dört nokta on seviyesinde bir E M A dokuz desteği var. dört nokta on, dört nokta sıfır dokuza kadar geri çekilirse buradan destek alabilir. Orayı kırarsa dört sıfır beş ve asıl teknik stop seviyesi dört T L'deki E M A yirmi bir'dir. dört T L'nin altına kırıldığı takdirde, e, dikkatli olmakta fayda var. Ichimokusar tekniğinde Tenkan-sen desteği ve bulutun Senkou Span B desteğinde tutunduğunu, e, görüyoruz. E, dört nokta on bir, dört nokta on bunlar çok önemli destekler. Zaten dört nokta onun altına inerse bulutun da altına kırılmış olacak. Bu riskli bir senaryo olur. E, o yüzden dört sıfır dokuz, dört onları takip edin. Yukarı tırmanırsa da şuradaki dört yetmişlerdeki Kijun-sen direncini haftalık periyotta mutlaka geçmesi lazım. Bir çıkış trendi başlayacaksa. Şu seviyelerin önemli bir destek seviyesi olduğunu, e, unutmayın. üç, hani dört T L kırılsa dahi üç yetmiş dörtler, üç ellilerde güçlü destekleri bulunuyor. D A G I'de çeşitli, e, hareketler olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu tarz hareketlerin nasıl olduğunu da çok kişi biliyor. Teknik bakmak anlamsız ama yine de bakacak olursak, e, elli kuruşlu seviyelerden altı seksenlere tırmanmıştı iki bin yirmiden itibaren. Sonrasındaki sert düşüş ve tekrardan yukarı çıkış hareketleri, e, yaşanıyor. Şimdi, e, iki on altılardan beş on beşlere on altılara kadar tırmandı. Tekrardan işte satıldı vesaire oldu. E, kademeler boşaldı. Tekrardan indi. Ha, tekrardan bu, bu tarz tahtaların tekniğini incelemek çok mantıklı olmasa da eğer ki teknik grafiğe uyduracaklarsa geçilmesi gereken, e, burada üç seksen dokuz, üç doksanlarda bir direnç var. Mutlaka bu direncin üzerine kendini atmalı. King Kong, e, çok güzel çalışmış sinyaller vermiş burada. bir T L'den aldırıp, e, altı seksenlere kadar tırmanmış. Şuradaki düşüşte sat sinyali geldiğini görüyoruz. Sat geldikten sonra sert bir şekilde bir yetmiş altılara, bir yetmiş yediye kadar düşüyor. Tekrardan iki sıfır yedi seviyesinde, e, Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde iki T L seviyelerinde buy sinyali verdikten sonra ciddi bir şekilde tırmanmış beşlere kadar. E, her ne kadar hani çeşitli hareketlerle bu tırmanışlar gerçekleşse de King Kong'un Mayıs'ta buy sinyali vermesi olumlu bir işaret. Sadece bu sinyalleri takip etmek bile rally, e, yakalamak için yeterli oluyor. Ichimokusar tekniğinde parabolik S A R pozitif ortalamaların üzerinde ama bulutun şu an içerisinde. Olası geri çekilmelerde üç altmış dokuzda üç elli dokuzdaki destekleri uyduracaklarsa yapılan hareketleri bu seviyelerde destekler var. Son noktası neresi derseniz üç otuz altı, e, seviyeleri önemli. üç kırk, üç otuz altılar önemli. Bu seviyelerin altına kırılmazsa gayet pozitif olur. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde sert bir şekilde açılmış. Olası geri çekilmede üç kırk, üç otuz dokuzlarda da E M A beş desteği olduğunu görüyoruz. Bu destekte tutunursa yukarıya doğru tepki çıkış yapma ihtimali olabilir.
Kaplamin ambalaja bakalım. Kaplamin şurada bize buy sinyalini vermiş. dokuz nokta kırk seviyeleri dokuz nokta otuz T L barında verdikten sonra kırk sekiz ellilere kadar tırmanmış. Ondan sonra geri dönüşte sattırıp on sekizlere kadar düşüyor. Tekrardan buy sinyalini on dokuzlarda vermiş. on dokuzdan sonra yirmi dokuza kadar tırmanmış. Henüz sat sinyali yok. En son buy var. Tüm ortalamaların üzerinde olası geri çekilmelerde ilk desteği yirmi üç seksen, kırılmaması gereken destek arkadaşlar yirmi bir altmış, yirmi birin altmışın altına indiği durumda dikkatli olmak lazım. Ichimoku tekniğinde parabolik iki haftadır pozitifte. Şu an geçilmesi gereken bir bulut direnci var. Senkou Span B ve bir Kijun-sen direnci var. Yani kendini yirmi altı yetmiş beşin üzerine hacimli bir şekilde atarsa pozitiflik olabilir. Ama yirmi altı yetmiş beşin üzerine atamaz, geri çekilme yaşanırsa son noktası neresi derseniz yirmi dört T L'deki dokuz periyotluk Tenkan-sen güçlü bir destektir. yirmi dört T L'nin altına indiği durumda dikkatli olmak lazım. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto para varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazanç.